Almanya'daki giderlerimden konuşacağız ve Almanya'daki alışma süreci, Almanya'da dil okulu konuları, bu konulardan biraz konuşacağız. Ben o kaldığım yurda arkadaşlar aylık üç yüz elli euro ödüyorum. Tek kişilik odam var, paylaşımlı mutfağım var ve tren istasyonuna sadece on dakika yürüme mesafesi. Gördüğünüz gibi buraya bisikletimi koyuyorum. Artık bulunduğum şehirde, yaşadığım şehirdeki spor salonum kapandı. Bir sonraki şehre gidiyorum. Tren istasyonundan sadece yürüyerek spor salonuna geçebiliyorum. O yüzden bisiklete ihtiyacım yok. Buraya gelip böyle tren istasyonundaki yere bırakıyorum. Geldiğimde de alıp eve gidiyorum. Mantıklı değil mi?
Nächste Station, Essen-Steele Ost.
Bu gördüğünüz benim spor salonum, bakın. Buraya kadar uzanıyor, böyle gidiyor boydan. Şurada da girişi var. Şu merdivenden çıkıyorsunuz en üst kat. Buradan gireceğiz. En üst kata çıkacağız. Ve spor bitmiş durumda arkadaşlar. Bu spor salonuma ben ayda yirmi beş euro ödüyorum. İlk tabii ki de kaydolurken bir kayıt parası vermiştim. Çanta verdiler. Suluk verdiler. Orada salonda görmüşsünüzdür. İstediğiniz gibi istediğiniz içecek içen, içecekten ücretsiz olarak sınırsızca alabiliyorsunuz. Almanya'daki giderlerden çok sorular geliyor. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Benim bisiklet duruyor mu? Ve duruyormuş. üç yüz elli benim kirama gidiyor. yirmi euro telefonuma, yirmi beş euro sporuma, yirmi beş euro sağlık sigortasına. Aylık benim market alışverişim üç yüz elli euro civarına denk geliyor arkadaşlar. Bu ortalama bir fiyat. Benim arkadaşlarımın söylediğine göre onlar ayda iki yüz euro falan harcıyor. Spor yaptığım için tabii ki de her şeyimi çok bol alıyorum ve protein fazla tükettiğim için bu yüzden fazla giderim oluyor. Yani market giderini yüz yetmiş beş diyebiliriz. iki ayda bir benim, e, dil kursumun ücreti var, dört yüz on euro. Aylık olduğu için iki yüz beş euro da dil kursuna gidiyor. Benim aylık giderim dokuz yüz yetmiş beş euro arkadaşlar. Siz eğer ki buraya geldiğinizde sağlık sigortanız mecbur. Market ücretinizi yüz yetmiş beşe indirirseniz dil kursunuz gene mecbur. Şuradan gym'i, telefonu çıkabilirsiniz. Kirayı da iki yüz elliye bulursanız, ki çok iki yüz elliye kalan arkadaşlarım var paylaşımlı odalarda. iki yüz elli, iki yüz beş daha altı yüz elli beş Yani arkadaşlar şuraya aylık altı yüz elli beş euro, düz buna yedi yüz diyebiliriz. Dil okulu öğrencisiyseniz bu kadar, yani yedi yüz euro para ödeyerek aylık geçinebilirsiniz Almanya'da. Bu da bir sonraki sabahım arkadaşlar. Bakın cadde bomboş, kimse yok. Şimdi kursa gideceğim. Bugün test varmış. Onları yapacağım ve gün bitecek. Şu an sabahın saat dokuzu. Almanya'ya alışma sürecini çok soruyorlar. Arkadaşlar şimdi şöyle, alışma süreci gerçekten bir iki ay, belki de üç ay sürebiliyor. Ee, kolay atlatılabilen bir süreç diye düşünüyorum. Nereden baksanız bana üç ay falan sürmüştü ben buraya alışma sürecimi atlatana kadar. üç ay sonra gayet buraya alışmıştım ve daha iyi hissediyordum. Bu yüzden arkadaşlar sadece biraz zaman istiyor. Biraz da sizin arkadaş çevrenizi hızlıca edinmeniz, e, burada sosyal şeyleri, sosyalleşmeniz gerekiyor. Yoksa gerçekten bunalabiliyorsunuz. Alıştıktan sonra da güzel geliyor her şey ya da alıştığınız için her şey normal geliyor. Şurada da benim dil okulum var işte. En üst kata doğru çıkacağız gene. Sabah sabah huzurla yürüyeyim diyorsun. Şu sese bak. Ben buraya dil okuluna gelirken şey demiştim, Almanya'ya gidiyorum, temelimi sağlam atayım. Çünkü hiç Almanca geçmişim yoktu. A birden başlamak istemiştim. Ama ben görüyorum ki iki ay burada boşa harcamışım. Yani iki ay A bir yerine A iki alabilirmişim. O yüzden A bire gelmeden Türkiye'de direkt internetten, Udemy'den falan, YouTube'dan halletmenizi öneririm. Bence A ikiden başlamak çok daha mantıklı. Çünkü A bir çok kolay ve çok boş zamanınız kalıyor kendinize ve çok sıkılabiliyorsunuz. Kur fiyatları olarak arkadaşlar ben kur fiyatına dört yüz on veriyorum benim okulumda. Burada benim aynı şehirde yaşayan bir arkadaş sordum, o beş yüz veriyormuş. Bir kur iki ay sürüyor. Yani aylık iki yüz iki yüz elli liraya falan denk geliyor, euroya. Her kur iki ay sürüyor. C bire kadar beş kur almam gerekiyordu. Toplam on ayda ben C birimi de tamamlamış olacağım. İnşallah ondan sonra da sınavımı da geçerim, okuluma da başlarım diye düşünüyorum. Arkadaşlar size soruyorum, neden küçücük bir hayvan bu kadar korkunç olabilir? Şuradan fare kemirme sesi geliyordu ve şuradaki ayakkabıları alabilmek için kendime böyle bir düzenek yaptım.